Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CoinMarketCap'in başlatmış olduğu Learn and Earn etkinliğini anlatacağım. Arkadaşlar, bu etkinliğe katılarak beş dolar değerinde one inch token kazanabilirsiniz. Öncelikle videomuz ödüllü bir videodur. Kanalımıza abone olup videoyu beğenen ve yorum bırakan bir kişi yüz T L değerinde ödülün sahibi olacaktır. Ödülü kazanan arkadaşımız bir sonraki videonun sabitlenmiş yorumunda açıklanacaktır. Şimdi size etkinliği anlatıyorum. Arkadaşlar, açıklama kısmına eklediğim etkinlik linkinde beş dolar değerinde one inch token airdrop'unu anlatıyor. İşte bu etkinliğe katılanlara beş dolar değerinde one inch vereceğini. Burada dört adet eğitim videosu var. one inch token'ı anlatıyor. Bunları isterseniz izleyebilirsiniz. İsterseniz benim gibi direkt sorulara geçebilirsiniz. Arkadaşlar, etkinliğe katılmadan önce Binance'a üye olmanız ve kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Sizler için açıklama kısmına yüzde on indirimli referans linkini bırakacağım. Ayrıyeten CoinMarketCap'e üye olmanız gerekmektedir. Şimdi, e, sorulara birlikte bakalım arkadaşlar. İlk olarak insan doğrulamasını geçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, bunu geçtikten sonra bunu kabul ediyoruz. I agree'ye tıklıyoruz. Buna yes diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada CoinMarketCap'e üye olduğumuz mail adresini istiyor. Ben buraya rastgele bir mail adresi yazıyorum size göstermek amaçlı çektiğim için videoyu. Burada Binance User I D'mizi istiyor. User I D'mizi nasıl bulabiliriz? E, mobil uygulamada sol üst köşede kafa sembolüne tıkladığımız zaman orada bize, e, rakamlarla I D'mizi gösterir arkadaşlar. Onu kopyalayıp buraya yazıyoruz. Ben yine rastgele bir I D yazıyorum buraya. Arkadaşlar, sorularımızın cevapları, e, sırasıyla işte to start using ile başlayan sorumuzun cevabı Connect your Crypto Wallet. Arkadaşlar, what asset'la başlayan sorumuzun cevabı Just some Ethereum. What does the name ile başlayan sorumuzun cevabı Mysterious ile başlayan cevap. What is the Latin name ile başlayan sorumuzun cevabı Monoceros. What is the role ile başlayan sorumuzun cevabı D seçeneğindeki Find the best ile başlayan cevap arkadaşlar. E, to participate ile başlayan sorumuzun cevabı Stake one inch tokens. How many blockchains ile başlayan sorumuzun cevabı da three arkadaşlar. İsterseniz baştan bir şöyle göz atalım. Belki takip edemeyenler vardır.
Arkadaşlar, tüm bunları geçtikten sonra bizden watchlist U R L linkini istiyor. Watchlist U R L linki oluşturmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Üye olduğumuz zaman e, CoinMarketCap'in sitesinden arama yerine one inch yazıyoruz. one inch yazdıktan sonra e, one inch token'ın işte piyasa değerini ve yer aldığı borsaları falan anlattığı sayfa var. Burada yıldız işaretine tıklıyoruz ve watchlist'imize eklemiş oluyoruz. Watchlist'imize de buradan girip buradan share yazan butona tıklıyoruz arkadaşlar. Bu sizde bu şekilde görünecek. Bunu böyle açtığımız zaman işte herkese açık yapıyoruz. Buradan watchlist linkimizi kopyalıyoruz. Watchlist linkimizi kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıp Submit'e tıklıyoruz. Ardından bizi tekrar ana sayfaya yönlendiriyor. Buradan tekrar insan doğrulamasını geçip gönder, gönderiyoruz arkadaşlar. E, dağıtım günü geldiğinde Binance hesabımıza beş dolar değerinde one inch geleceği söyleniyor. Videomuz bu şekildeydi. Dilerseniz açıklama kısmında Telegram grubumuz var. Grubumuza girip kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz. Duyuru kanalımızda da her gün videolarımızı paylaşıyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.